Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft bölümüyle daha devam ediyoruz. E, devam ediyoruz. <laughs> Yanlış bir giriş yaptım. Ha, yanlışlıkla yanlış bir yere daha tıkladım. Her neyse. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere Minecraft'ta T-Rex var arkamda. Tamamıyla T-Rex var. Yani ben de şaşkınım. M C P Master'a gelen yeni bir mod arkadaşlar bu. Şöyle, evet. Arkamda gördüğünüz üzere T-Rex var ve saldırgan arkadaşlar. Bugün T-Rex'lerle dövüşeceğiz. Ee, T-Rex'in asıl yaratığı şu anda Silverfish. Gördüğünüz üzere sesini de duyabilirsiniz. T-Rex de aynı şekilde oluyor. Böyle gördüğünüz üzere bayağı bir büyük. Belki Jurassic Park bölümü falan yapabilirim. Gerçekten büyük ama. Şimdi ben onu hemen öldüreceğim şuradan Diamond Sword alıp. Çünkü e, bununla daha dövüşmeyeceğiz. Hayatta kalma diye yaratıcıda kal. Hatta hayatta kalma yapalım. Yarım kalp vuruyor arkadaşlar. Silverfish gibi ama canı fazla birazcık. Evet, canı gerçekten fazla. beş yüzlerde canı var. Ve gerçekten çok uzaktan vuruyor. Ve beni öldürmek üzere, o yüzden kaçacağım. Çok hızlı değil arkadaşlar. Ortalama bir Silverfish kadar hızlı diyebilirim. Deneyeceğim bakayım. Yani evet, ortalama olarak aynı hızdalar neredeyse. Zaten aynı sesi falan çıkarıyorlar ama Silverfish'in canı daha az. Bakayım, aynen öndeki Silverfish'i öldürdük. Şuradan hemen ben bunu hemen şuradan yaratıcı yapalım. Gördüğünüz üzere vurunca aynı ses çıkarıyor. Silverfish'in sesini çıkarıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mod. Ama bunu öldürmesi zor. Şunu uygula bakayım bir. Yok, uygulayamadık. Apply. Hadi uygula. Ha, uyguladı, tamam. Tamam, hemen öldürelim. Su string bayağı bir işe yarıyor. Burada bayağı bir yanlışlıkla dokunarak kareler yaptım. <laughs> Dur bakayım bir. Şuradan trap builder'san yok, kapatmışım, tamam. Yanlışlıkla şu ikinci kaleyi kurdum. Aslında Jurassic Park gibi bir yer yapacaktım ama sonra vazgeçtim. Şöyle bir yolu bile hazırlamıştım. Böyle girişi falan. Dövüşeceğimiz yer arkadaşlar bura. Bunun içinde beş tane T-Rex var. T-Rex yumurtası. Zaten adları da T-Rex diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle ben size yanlışlıkla Silverfish koydum. Şuradan hemen T-Rex alalım arkadaşlar. T-Rex tabii ki de e, tohum işaretine tıklayınca en altta çıkıyor. Orada koymuşlar onu. Bakalım adını görebilecek miyiz? Adını görmüştüm ben. Bakalım nereye bakıyorduk adı için?
Bakayım bir. Hmm. Şu anda göremedim. Altta ineyim bir. Bakacağım. Aha, gördüm az önce arkadaşlar. Şunun boynunun üstünde yazıyordu galiba. Bakıyorum. Abicim bir dur ya. Bakayım yeniden görebilecek miyiz? Yani adı yazıyor arkadaşlar T-Rex diye. Boşuna ad koymanıza gerek yok. T-Rex diye yazıyor. Üstüne falan biniliyor mu acaba? Dur bir dakika bakayım. Yok, içinden geçiyoruz. Evet, eğer falan konuluyor mu ona da bir bakayım. Hatta etle besleniyor mu? Sizinle birlikte bakalım, öğreneceğim bunu da. Şuradan hemen bir biftek alalım. Bir de eğer alacağım. Herhalde o kadar şey. Ha, bir de halattan bağlanıyor mu? Şuradan bir de eğer alayım. Eğer aynen öyle. Bakalım. Yok, verilmiyor. Etle besleniyor mu? Beslenilmiyor. Peki bundan tutuluyor mu? Bundan da tutulmuyor arkadaşlar. Gerçekten e, bazı şeylere uygun değil diyebilirim ve beş para veriyor. beş. Yani para modum olduğu için beş T L veriyor. Herhalde Silverfish'in parasını veriyordur bize. O zaman arkadaşlar ben hemen buradan survival alalım. Malzemelerimi hazırlayayım. Şuradan e, hayatta kalma yap. Aynen eşyalar. İlk sıradan şunu Apple'de. Aa, niye öldüm? Aa, niye öldürdü ki bu beni şimdi? Of of. Işınlama. İyi ki ölme bölüm noktasına ışınlama var ama aa, ne oldu ya? Niye beni buraya ışınladı şimdi? Garip. Ben o zaman arkadaşlar o yaptığım yere geri dönüp devam et, devam ettireyim videoyu. Evet arkadaşlar, ben yeni alan kurdum. O yeri bulmak bulmaktan zahmetleşmedi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar atları gözüküyor T-Rex'in. Şimdi e, otomatikman düşen bir tane T-Rex gördüm. Onda yazıyordu. Benimkinde de yazar büyük ihtimalle yeni spawnladığımda. Bakalım. Bakıyorum. Bu ne yapıyor lan? Bilmiyorum arkadaşlar. Bazenleri yazıyor galiba. Tepeden otomatik düşenler yazıyor olabilir. Çünkü bunu ben spawnlanmadan düştü ve adı görünüyor. Bunda ise gözükmüyor o at. Bilmiyorum. Şuradan hemen kendime string basıp bunları öldüreceğim. Sürekli spawnlanıyorlar arkadaşlar etrafta. O yüzden bu modu kurarsanız etrafta bunlar spawnlanacağından emin olabilirsiniz. Ve yaratık spawnlanmada e, herhangi bir şekilde görünmez. Burada mesela o yaratık görünmüyor sadece. Arkadaşlar modu indirdiğinizde sadece şurada envanter bölümünde tohumlarda gözüküyor. En alttaki şurada T-Rex egg diye. Bu mor bu sorarsanız arkadaşlar o başka bir modla ilgili. Bildiğiniz üzere ben birkaç tane mod kurup oynuyorum.
Tek bir mod arkadaşlar bu T-Rex modu. Apple'de tamam, şuradan hemen Diamond Sword'umuzu alalım. Dövüşeceğim şey e, arkadaşlar nasıl olacağını sorarsanız şunları öldürelim. Bakın ya, yeniden spawnlanmış. Her yerde spawnlanıyorlar. Bakalım, herhangi bir spawnlanma yok. Şunlar bir ölsün. Kaka öldükten sonra halen de kaka diyor. Şuradan hemen oyunu hayatta kalma yapalım. Tamam, spamlanma değil. Geçen de tam hayatta kalmış. Şunu açarsam direktmen T-Rex'ler saldıracak. Spamlanmasın etrafta. Şimdi şuradan eşyadan şunların hepsini bir sile. Sil diyelim. Bakalım, yok, gelen geçen yok. Şurada spamlanmasın yeter. Dışarıda spamlanması önemli değil. Umarım çitleri aşamaz büyük ihtimalle. Şuradan şimdi gel bakalım. Çantamda bu mu var? Sil. Nereden geldi? Şimdi şuradan aletlerden, of yağmur başladı. Demir kılıcı alalım. Ekledim aynen. Ondan sonracığıma bir tane zincir set ekleyelim hemen. Ekle. Aynen öyle. Şimdi ondan sonracığıma iksirden e, iksirden ne yapalım? Çabukluk, yavaşlık, kuvvet. Bir tane kuvvet iksir ekleyelim. Ondan sonra sweetness ekle. Yok, sweetness eklemeseydik. İç şunu hemen. Oh tamam. Hız önemli değil zaten o kadar. Şimdi buradan can nerede? Can fire resistance'a gerek yok zaten. Alev falan püskürtmüyor. Gece görüşü, he, yenilenme ekle. Tamam. Hmm, şimdi galiba hazır mıyız? Bir tane şey istiyorum ben. Küp diye madenlerden yok. Ne alaka? Yiyecekten bir tane şu biftekten altmış dört tane ekleyelim. Ondan sonra Golden Apple nerede? Ha, şuradan tabii ki de üç tane de Golden Apple ekledim. Dışarıdan araçlar geçiyor arkadaşlar. Çok sıcak. Ya içeride spawnlandı değil mi? Koş. Optisyon şunu şöyle sıfır yapıp bir daha yapacağım. Tamam, bir yürüsün gitsin o. Bu arada arkadaşlar zorluğu sıfır aldığınızda kayboluyorlar. Buna dikkat etmeniz önemli. Sakayık mı? Şakayık. Ekle. Bu bitkinin adı şakayıkmış galiba.
Allah Allah, garip. Oha, bayağı veriyormuş la bu bitkiden. Bir tanesini kırınca iki tane veriyor. Yağmura ben de uyuz oldum sizin kadar arkadaşlar. Yağmur kapalı yap şunu. Zayıf kapalı. Kapalı. Tamam, her şey kapalı. Oh, açsın havayı şöyle. Dışarıda T-Rex'ler yok. Tamam. Hmm. Her şey tamam mıdır şimdi? Zırhımız var, kılıcımız var. Ok alalım. Çünkü yaratık bize gerçekten uzaktan vuruyor. Büyülü bir tane ok alayım hatta ben. Şuradan oka gel. Sonsuzluk ekle diyelim. Heh. Sonsuzluk ekledim. Şuradan bir de ok alalım. Eşya. Kızıltaş, alet. Sizi sıkıyorsam arkadaşlar özür diliyorum. Hazırlıklarımı, hazırlıklarımı görmenizi istedim. Şöyle fazla ok almaya gerek yok zaten. Bakayım sonsuzluk zaten aynen. Hmm, tamam, her neyse. O zaman arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir, bastım. Tabii ki de fail'ını yaptım. Dispenser değil de dropper koymuşum. O zaman şunları hemen koyalım şöyle. Tamamdır. beşten fazla mı koydum ben? Evet. Tamam, bu kadar yeter. Yumurta bitmedi az önce. Şu anda büyük bir kapışmadayız arkadaşlar. Beni biçiyorlar. Beni gerçekten biçiyorlar. Kapa şunu ya. Uyuz oldum. Hah, tamam. Kapandı. Sık. Uzaktan sıkacağız arkadaşlar. Bizi darmadağın ettiler. Sık. Sık. Kaç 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 kaç. Anam çok pis vuruyorlar. Arkadaşlar. Zırhımı olmasına rağmen yarım kalp vuruyorlar. Normalde demeçleri de yarım kalp zaten. Geldiler, geldi geldi geldi. Of of of, çok vuruyor. Çok vuruyor. Kaçmaya devam. Sık. Kaç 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 kaç. Öleceğiz galiba. Ne dersiniz? Öldürebilirler mi bize? Bakayım haritaya, etrafımızda boş alan fazla yok. Full boş alan. Şuradan kır şunu. Kır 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 kır. Tamamdır. Şuradan gel bakalım. Boş alanda dövüşelim o zaman arkadaşlar. Başka türlü sıkıntı. Kıracağız şimdi şunu. Hepsinin kırılacaktı galiba. Aynen öyle. Tamam. Oba hemen geldi. Sık. Sık. Bir daha sık. Bir daha sık. Sık. Bu neydi? String güç. Bas. Bu ne? Regen. İç. Hadi. Canları gerçekten çok fazla. Aha, öldürdük, tamam. Zaten string'i içtiğimizde öldürüyoruz. Kolay cana. Hadi bir tane daha vur, tamamdır. String bayağı bir işe yarıyor.
String ne kadar? Sonsuzluk string varmış ya. Şuradan iksirden apple diyelim de. Hadi ya. Clear. Aynen. Hadi. Çek oku. At. Çek. At. Çek. At. Çek. At. Jurassic Park'a döndü. Sık. Ya da arka döndü. Hadi. Buraları hızlandırsam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda başa başlık bir mücadeleye girdik. Ya o ya ben, ya o ya ben. Onun demeci daha az ama onun canı da daha fazla. Şu anda o bana daha uzaktan vuruyor. Ben vuramıyorum. Ne yapacağız? Canım çok azaldı. Azalmaya devam ediyor. Onunkini de çok azalttım. Hadi ölüyor, ölüyor, ölüyor. Ben de ölüyorum, ölüyor. Ben de ölüyorum. Kim ölecek? Kim ölecek? Hop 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 hop. Uzaktan müdahale var. Eyvah. Gerekirse okla öldüreceğim. on T L verdi. Koskoca dinozoru kestim. Şuradan bir T N T mi alsam acaba? Şuradan gel bakayım. Eşya. Fayda mı? Yok. Kızıltaş'ta mıydı T N T? Yok. Burada mıydı? Ha, T N T ekle. Şuradan bir de neredeydi çakmak? Ekle bakalım. Şu anda tam Jurassic Park'a döndü, el bombası falan. Ay ay ay, şeyi açık unutmuşum. Şuradan gel bakalım. Şunu kapatırsam iyi, tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir tane T N T koyup patlatalım. Hadi içinde kal. Tamam, tam ağzının ortasında. İşte budur, tamamdır. Hadi. Sıkmaya devam, sıkmaya devam, sıkmaya devam. Fark edemedi galiba, şapşalladı arkadaşlar. Bana doğru gelmeye devam ediyor. Şunları da patlatalım şöyle. Bana da çok etki edecek galiba. Yok, kaçtım ben. Ye yemeği, ye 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 ye. Çok hızlı geliyor. Bir T N T daha patlatalım yüzünün ortasında. Şu dinozoru da haklıyım arkadaşlar. Aha, yedim oğlum seni şimdi. Gelmiyor. Çok kötü oldu bu. Yine de bayağı bir sıktık ona da. Kılıç V S kılıca gidiyorum. Canım çok az. Onunki de az galiba ama. Aha, tek yedi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sekiz canı varmış gibi gösteriyor. sekizde iki yüz bilmem neler civarında bir şeydi. Bir dinozor daha kesip bölümü sonlandırayım. Bölüm değil de arkadaşlar Iron Golem'le kapıştıracağım. Bakalım kim yenecek. İki Iron Golem verse iki tane T-Rex.
Geliyor musun? Aa, gelmiyor. Gel. Arkadaşlar bunlar yandığında çok garip, çok güzel bir görünüşü var böyle. Tamam gel. Gel abi. Abi gel. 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 Geliyor mu? Al bunu. Kaç. Uf. Bayağı bir vurduk galiba. Hah, kaldı orada. Vur. Vur, kaldı orada. Bakayım çıkabilir mi? Yok, çıkamaz. Ho, zeki yaratık. Sen oradan çıkmak aklına mı geldi? Al çık. Tam tam ortasındayken olmadı. Şunu da patlat. Şunu da şöyle patlat. Ve D C Sparta. D C Sparta. Hadi. Hadi. Tamam, alırız. Alırız böyle giderse. Böyle giderse alırız. Tamam, aldık. Ama sen de ne ölmez yaratıkmışsın ama ha. Şunu da öldüreyim arkadaşlar. Bu da <laughs> inek. Tamam. İneğe dönüştüm mü acaba? Bakayım, yok. Dönüşmedim. Bir tane modda arkadaşlar ne öldürdüysek dönüşüyorduk. Şimdi bir tanesi kalmış. Eyvah. Unuttum bak. O yönü hemen yaratıcıyı alalım. Şuradan hemen bir tane Iron Golem yapalım arkadaşlar. Bir tane dinozor mu kazanır? Bir tane Iron Golem mi? İlk kapışma budur. Bakın arkadaşlar, T-reks yazıyor. Bu kendi spamlanmış. Biz spamladığımızda bazenleri yazıyor ve başladı dövüş. Bunun da canı çok fazla, bunun da. Iron Golem'in canı daha az bundan ama Iron Golem'in damage'i daha fazla. Bakıyoruz. Aha, ikincisi geldi. Vay pis. Sen bir git bakayım. Sen git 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 git. Şuradan şunu bir öldüreceğim arkadaşlar. Şuna ok sık. Ok sık. Iron Golem'le mükemmel bir kapışma yapıyorlar arkadaşlar. Ben de bunu öldürüyorum. Tabii yürü git. Iron Golem mi kazanacak? T-reks mi? Büyük kapışma. Oğlum bir yürü git. İlla geleceğim diyor. Her neyse. Arkadaşlar Iron Golem yaklaşamıyor bazenleri. Sen de ne uyuz bir şeymişsin ama ha. Ve Iron Golem kazandı arkadaşlar. Iron Golem kolaylıkla kazandı ama büyük ihtimalle buna ölecektir. Sizi aşağı bırakalım.
Onlar aşağıda kapışa dursun arkadaşlar. Şimdi iki Iron Golem versus iki tane şey yapacağız. T-Rex. Bakalım kim alacak arkadaşlar. T-Rex o kadar fazla damage yok ama daha uzaktan vuruyor. Mesela ok. Vay, dışarıda da resmen kavga var. Arabanın geçişine bak. Nerede kalmış? Evet arkadaşlar, T-Rex resmen ok. T-Rex'i ok diye düşünelim arkadaşlar. Iron Golem'i de kılıç diye düşünelim. Okun damage'i birazcık az kılıca göre ama daha uzaktan vuruyor. O tarz bir şey işte. T-Rex de uzaktan vuruyor ve iki kişi bayağı bir etkili. Ben ne iki kişi dövüşünce alıyorlardı az kala. Videoyu durdurduğumda yen, yenmişlerdi hatta beni. Konuşamıyorum. Uzun zamandır da video çekmiyordum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tatildeydim. Attığım ilk videoda böyle sebepleri anlatmıştım. Şimdi T-Rex ek. İki Iron Golem'imizi yapalım. bir iki. Şöyle büyük bir kapışma olsun. Bu vuruyor mu? Uyudu galiba bu. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda tek tek bir tane T-Rex'e odaklandılar. Ha, vuruyor bu da. Aynen. Tek bir tane T-Rex'e odaklandılar. Bu bunun durumu kötü arkadaşlar. Tek bir tane T-Rex'e odaklandığı için dayak yiyor şu anda. Aha, döndü, öbürüne döndüler. Of. İki tane daha spamladım. Bunlar da kavgaya karıştı arkadaşlar. İki Iron Golem mi? Yoksa üç tane T-Rex mi? Hatta üç, dört, beş tane mi olacak? Yok, dört tane T-Rex versus iki tane Iron Golem. Bakıyoruz. Bir tane de destek atalım şöyle. Şuna da atalım. Aynen. Kim kazanacak acaba? Iron Golemlerin canları azaldı ama of, bir T-Rex'i daha öldürdüler. Kim ölecek acaba? Şu anda büyük bir kapışma var. Film tadında izleyebilirsiniz arkadaşlar bunu. Hatta bir tane de kardan adamla bir tane T-Rex'i de kapıştıracağım. Bakalım kim kazanacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir haritayı açalım. Tamam. Of. Iron Golemlerin bir tanesi bile ölmedi. Ama galiba bu ölecek. Yok, ölmedi. Şuş, Iron Golemler bayağı bir güçlüymüş arkadaşlar. Kolaylıkla güvenebilirsiniz ama o kadar demir bloğunu harcayabileceğiniz mi emin değilim. Can iksiriniz varsa arkadaşlar, can doldurma iksiriniz. Araçlara da uyuz oldum. Sesimi bastırıyor biliyorum arkadaşlar. Ee, e, ne diyordum? Yani can doldurma iksiriniz varsa arkadaşlar Iron Golem'i spamlayabilirsiniz. Çünkü sizi bayağı bir koruyacaktır ama canlı azalıyor arkadaşlar ve yeniden o kadar demir vermeye değmez. Bakın gördüğünüz üzere çok az bir demir veriyor bize. Kaç tane? dört demir veriyor. Yani bir blok bile yapamıyoruz. O yüzden öyle bir durum var. Şimdi kardan adam versus T-Rex.
Büyük ihtimalle T-reks kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama daha önce bunu bir tane zemin hazırlayacağım ya. Bu kardan adamlara. Şöyle bir alan kuracağım arkadaşlar. Şöyle yap. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Tamamdır. Şuraya şimdi bir iki yap. Koy şunu. Kapa tepeyi. Yana vur. Aynen. Şuraya iki blok koy. Bir tane daha yap. Kapat. Tamamdır. Arkadaşlar. Bir tane de T-Rex'i koydum mu tamamdır. Yaklaşabiliyor mu acaba? Damage almıyor ama galiba. Şöyle bir açalım. Tamamdır. Uzun süre oyalayabilecek bir durum aslında. Onlar oyalarken siz de yandan vurursunuz. Aynen. Oyalamak için iyi bir fikir arkadaşlar. Böyle dalarsınız sonra. Size bak baya bir uzun süreli dalarsınız hatta. Size arada vurabilirler. O pek sıkıntı değil. Ama baya baya uzaklaştırıyor. İki kardeş, hatta üçüncüyü de koyalım hemen. Üçüncüyü de koyduk. Hatta dördü de yapacağım arkadaşlar. Dört kişili savunma. Öndeki kardeşlerini attılar öne. Hadi, ayağına mı sıkıyor bu? Topuğunu sıkarım civarında bir şey. Bakıyoruz arkadaşlar. Canı gitmiyor. Ama iyi bir oyalama yapabilir arkadaşlar. Bu kadar takım yani gördüğünüz üzere dörtlü. Bazıları ıska geçiyor. Bazıları tam geçiyor. Ben de pek anladığımı söyleyemem arkadaşlar. Hmm. Sizce kim kazanır? Allah, kardan adamların keşke attığı kar topu bir damage yapabilse arkadaşlar. O damage'i yapsa çok etkili olurlar. Gerçekten özellikle okçulara karşı uzaktan ateş edebilme özellikleri var. Şuradan ben de bir kar topu arıyorum. Ben de katılacağım kardan adamlara. Yok mu kar topumuz? İyi. Şuradan gel. Elimize küreğimizi alalım. Şuradan bir de hayatta kalma. Tamamdır. Buradan al şu kar toplarını. Tamamdır. Al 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 al. Al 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 al. Tamamdır. Şuradan gel bakalım. Kar topucu gençlik. Hadi. Fırlatın beyler.
Kar topu savaşı. Fırlat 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 fırlat. Bana mı odaklandı? Yok. Halen daha kardan adamlara odaklandı. Tabii ben sizin kadar iyi değilim. Ben de şuradaki şeye yardım edeyim. Beni vurun. Ona vurmayın. Halen daha gelemedi. Tamam, geldi galiba. Of, taramalıya dizip hemen gönderiyorlar. Canları on. Fazla da canları yok aslında arkadaşlar. Bir tane kılıç yeter mi onlara? Yok. Bir tane kılıç on vurmuyor. beş civarında bir şey vuruyor. Şş, hayatını kurtaran benim, halen daha bana atar yapıyorsun. Evet arkadaşlar, dilerseniz bölümümüzü burada noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu. Şuradan hemen yaratıcı yapalım. Böyle bölümlerin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle birkaç tane mod tanıtımları yapabilirim arkadaşlar. Özellikle birkaç tane modları var. Gerçekten var hem de. Bakın gördüğünüz üzere kendi başlarına spawnlanıyor. Güzel bir mod. Bayağı da bir modum var arkadaşlar benim burada. Dilerseniz bölümümüzü noktalayalım gerçekten. Boşuna uzatmaya gerek yok. Şu koyunu da öldüreceğim. Nedense canım koyun öldürmek istedi. Bakayım, tamamdır, öldürdük. Oh mis. Bir de shift'te öldürelim. Tamamdır, çok da güzel. Anam, yavru koyun. Niye ben koyunları öldürmeye başladım? Her neyse arkadaşlar. Dilerseniz bölümümüzü noktalayalım. Ee, şuradan geri alıyorsun. Gereğinden fazla uzattığımı ben de farkındayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle modların devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.